Benim elimde öylesine küçük bir kitap var ki hem Aristoteles'in hem Ovidio'nunkinden küçük olup bu kitapçıkta tüm bilimler mevcuttur ve üzerinde azıcık çalışma yapanlar tam bir fikir edinebilirler. Bunun adı alfabedir. Ve muhakkak ki şu ve bu sesli harfi şu ya da bu sessiz harflerle birleştirince kuşkuları ortadan kaldıran gerçek cevapları verebilecektir. Ve tüm bilimlerle sanatların öğrenimini sağlayabilecektir. Tıpkı paleti üzerinde ayrı ayrı dizilmiş her biri ayrı renkteki boyalardan ressamın azıcık şundan azıcık da bundan alarak insanlar, ağaçlar, fabrikalar, kuşlar, balıklar, kısacası gözlenebilen tüm nesneleri hem de paletinde göz, kuş tüyü, pul, yaprak diye bir nesne bulundurmamasına rağmen resme dökmesi gibi. Hatta resme dökülmesi gereken şeyler ya da bu şeylerin bazı bölümlerinin paletteki renkler arasında bulunmaması gerekir. Çünkü zaten bulunsa, örneğin kuş tüyleri bulunsa bunlar yalnızca bir kuş ya da şapka tüyü resmetmekten başka bir işe yaramazdı. Bunu ben daha önce düşünüyordum. Belki de 10 yıl oldu ama benden de 300 yıl önce zaten yazılmış olmasını görmek burayı özellikle okumama sebep oldu. Galileo'nun kitabı yorumundan bahsediyor. Salviati cevap veriyor. İsim yapmış bir stüdyoda teleskopun icadıyla ilgili bir açıklamayı duyan fakat teleskopu daha önce görmemiş bir doktorun bu icadın Aristoteles'ten alındığını söylemesine tanık olmuşlardır. Bu kişiler hala hayattadırlar. Burada ise her şey işte İncil'de yazıyordu, her şey şu kitapta, kutsal kitap yazıyordu diye bir ara bu Diamond'ın getirdiği bir şeyi vardı. İtirazı. Bunun burada da mantığının yani nasıl gözlem, yani görmek istersen o zaman her şeyden her şeyi çıkartabilirsin demek istiyor. Gerçek bir şeyi ortaya kendin çıkar zaten o zaman bizde de bu vardı işte zaten biliyorduk gibi bir aşağılık kompleksi içeren bir cevap vermezsiniz diyor. Burada çok güzel kaynaklar da var, bu kadar. Üstüne düşünmek istiyoruz bence.